Ve bu anlamda özel çocuklarımızın hizmetine sunularak sizin tarafınızdan işletilmesi Sincan kamuoyu tarafından tabii merakla ve hevesle beklenmekte. İl Müdürümüz Bekir Bey sağ olsun, onunla çok güzel bir işbirliği içerisinde uzun süredir göreve geldiği günden itibaren çok güzel işler yapıyoruz. Sosyal hizmetler, Aile Sosyal Hizmetler ilçemize de bir bina yaptık, verdik belediye olarak. Onları da böyle o eski kötü mekanlarından kurtarmış olduk. Şimdi de yine bir huzurevi inşallah, üçlü bir protokol, bir de hayırseverimiz var işin içerisinde. Yakın zamanda inşallah onun da hizmeti alarak Sincan hizmetine sunmayı hedefliyoruz diyorum. Tekrar teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Sayın Sincan Belediye Başkanımız Murat Ercan'a konuşmalarından ötürü şükranlarımızı sunuyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Derya Yanık'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Bakanım.
Çok kıymetli ilçe kaymakamımız, değerli belediye başkanım, sevgili yavrularımız ve çok kıymetli aileleri, değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepinizi saygıyla ve hürmetle selamlıyorum. Sincan Otizm Aktif Yaşam Merkezi açılışını yapacağımız ve aynı zamanda bakanlığımız koordinasyonunda ilgili tüm paydaşların katılımıyla hazırlanan otizm spektrum bozukluğu olan bireylere yönelik ikinci ulusal eylem planını ilan edeceğimiz bugün 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü'nde sizlerle bir arada olmaktan hakikaten çok mutluyum, çok büyük mutluluk duyuyorum. Engelsiz bir dünya kurmak için birlikte emek verdiğimiz, hizmet ürettiğimiz herkesi de bu vesileyle bir kez daha saygıyla ve hürmetle selamlıyorum. Bu önemli merkezimizin açılışını biraz önce kıymetli başkanımız da kısaca bahsetti. Sincan Belediyesi ile yaptığımız protokol çerçevesinde gerçekleştiriyoruz. Bakanlığımızın ve yerel yönetimlerin güçlü işbirliğini ortaya koyan bu merkez, birlikte çalışmanın engelleri aşmakta ne kadar önemli olduğuna, hizmet çeşitliliğini sağlamanın nasıl kolaylaştığına da işaret ediyor. Bizim yerel yönetimlerle işbirliğimiz başından beri çok güçlü bir biçimde devam ediyor.
AK Parti belediyeciliğini bütün diğerlerinden ayıran en önemli işlerden birisi sosyal belediyeciliği en başından itibaren. Sayın Cumhurbaşkanımızın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğundan beri bir ayırıcı vasıf, bütün diğerlerinden ayıran bir unsur olarak ortaya koymasıyla zaten AK Parti belediyeciliği aslında temayüz ettiği bir alanı şimdi merkezi hükümetimizle, ilgili bakanlıklarımızla da güçlü bir işbirliğine dönüştürerek devam ettiriyor. Biz de bu anlamda gerek yerel yönetimlerimize destek vermek, gerek yerel yönetimlerimizden destek almak noktasında bu işbirliğini de ayrıca çok önemsediğimizi, bakanlık olarak çok önemsediğimizi bir kez daha belirtmek istiyorum. Değerli misafirler, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki Türkiye son 20 yılda sosyal hizmetler alanında geliştirdiği vizyoner politikalarla dünyaya örnek bir ülke haline geldi. Bu başlangıçta belki çok iddialı bir cümle olarak gelebilir ama bir vaka. Gerçekten dünyaya örnek ülkeler arasındayız şu anda. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Gerek dünyadan ülkemizi ve bakanlığımızı ziyaret eden mevkidaşlarımızla yaptığımız görüşmelerde, gerekse bizim farklı ülkelere yaptığımız ziyaretlerimizde ortaya çıkan tablo bu. Dünyanın birçok noktasında ülkemizin sosyal hizmetler ve sosyal yardımlar alanında iyi uygulama örnekleri merakla takip ediliyor, öğreniliyor. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde ilan ettiğimiz Engelli Hakları Ulusal Eylem Planı'yla engelli vatandaşlarımızın toplumsal hayata tam ve etkin katılımını sağlamak hedefine doğru çok büyük bir adım attık. Amacımız eğitimden sağlığa, istihdamdan erişilebilir çevreye, ekonomiden bakım ve rehabilitasyon hizmetlerine kadar her alanda engelli bireylerin haklarını gözetmek, hayat standartlarını yükseltmektir. Yaptığımız her çalışmayla herkes için, herkes için daha yaşanılır bir dünya oluşturma gayretindeyiz. Değerli dostlar, tüm hizmetlerimizde aileyi merkeze alan bir sosyal politika anlayışıyla hareket ediyoruz. Buradan hareketle engelli bireylere yönelik hizmetlerimizde de onların huzur ve güven içinde bulunacakları, kendilerini geliştirebilecekleri, ihtiyaç duydukları sevgi ve bakımı alabilecekleri aile odaklı çalışmalara yoğunlaşıyoruz. Engelli vatandaşlarımızı ve aile yakınlarını aile bütünlüğü içinde destekleyecek hizmetler geliştiriyoruz. İşte tam bu noktada bugün açılışını gerçekleştireceğimiz Gündüz Hizmet Merkezimiz ailelerimize destek olma noktasında çok önemli bir rol oynayacak. Ailelerimizin sorumluluğunu bir nebze paylaşmak amacıyla gün içerisinde kendilerine vakit ayırıp sosyal hayata katılmaları, çeşitli aktivitelerle günlük hayata dahil olabilmeleri için engelli vatandaşlarımızı bugün açılışını yaptığımız nitelikteki kuruluşlarımızda ağırlıyoruz.
Aileler akşam geldiklerinde yakınlarını, engelli yakınlarını kendilerine teslim etmiş olacağız. Aydın, Antalya ve Mersin'den sonra bağlantı kesildi. Aydın, Antalya ve Mersin'den sonra Ankara'da otizm özelinde Ankara'da da öyle mi? Peki. Aydın, Antalya ve Mersin'den sonra Ankara'da da otizm özelinde ihtisaslaşmış sadece otizm tanısı bulunan bireyler ve ailelerine yönelik içerisinde el sanatları atölyesi, spor faaliyet sınıfı, eğitsel faaliyet sınıfıyla müzik ve eğitici oyun sınıfı bulunan Otizm Gündüz Bakım Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezimizi hayata geçiriyoruz ama arka taraf duymuyor beni bence şu anda. Bir baksın arkadaşlarımız. Gündüzlü hizmetlerimizle bireysel gelişim ve gereksinimlerle günlük bakım aktivitelerine yönelik beceriler kazandırıyoruz. Merkezlerimizde toplumsal hayata katılımı arttıran eğitsel, sosyal, kültürel ve sportif faaliyetler gerçekleştiriyoruz. Bu hizmet modeliyle engelli bireylerin kendine güvenen, üreten ve bağımsız yaşayabilen bireyler haline gelmelerini amaçlıyoruz. Değerli misafirler, herkes için daha iyi bir hayat mümkün anlayışıyla bugün 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü'nde sizlere bakanlığımız koordinasyonunda hazırlanan otizm spektrum bozukluğu olan bireylere yönelik 2. Ulusal Eylem Planı'nın müjdesini de vermek istiyorum. Özellikle engelli yakını, özellikle otizm spektrum bozukluğundan bozukluğu olan yakınları olan ailelerin ikinci ulusal eylem planını çok büyük bir merak ve dikkatle beklediklerini, takip ettiklerini biliyoruz. Otizm spektrum bozukluğu olan bireylere yönelik ikinci ulusal eylem planımızda otizmli bireylerin kapsayıcılık anlayışıyla ayrımcılığa uğramadan erken tanı, erken müdahale, bakım, eğitim, sağlık, sosyal hizmet ve aile desteği gibi hizmetlerin sunumunda kapasite artırıcı etkili politikaları belli başlı amaçlar olarak belirledik. Yaptığımız alan çalışmasının sonuçlarını tecrübeli uzmanlarımızın bilgi ve deneyimleriyle birleştirerek eylem planının her aşamasında kamu, sivil toplum kuruluşları, akademi ile işbirliği içerisinde tüm tarafların taleplerinin alındığı şeffaf bir süreçte hazırladık. İnanıyorum ki otizm spektrum bozukluğu konusunda koordine ettiğimiz tüm çalışmaların kesintisiz yürütülmesini temin için hak temelli hizmet anlayışımızı sürdürerek rolü, fikri ve sorumluluğu olan tüm tarafların katkılarıyla birlikte gerçekleştireceğiz.
Belirlediğimiz yeni yol haritamızla otizmli bireylerin çalışma hayatına ve toplumsal hayata dahil olmalarını katkı sağlayacak 30 eylem alanına ilişkin 78 faaliyeti hayata geçirmiş olacağız. Sorumlu ve ilgili kurumların tam desteğiyle 2023-2030 yılları arasında uygulayacağımız otizm spektrum bozukluğu olan bireylere yönelik ikinci ulusal eylem planının tüm otizmli bireylere, ailelerine ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Buradan sizlere bir müjde daha vermek istiyorum. Eylem planımızda belirttiğimiz gibi otizm alanında ihtisaslaşmış gerek gündüzlü gerekse yatılı hizmet verdiğimiz kuruluşlarımızın sayısını arttıracağız. Bu kapsamda Salı günü Kayseri'de otizmli bireylere yönelik yatılı hizmet sunacağımız Engelsiz Yaşam Bakım, Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezimizde inşallah hizmete almış olacağız. Her geçen gün hizmet kapasitemizi ve niteliğimizi arttırarak kalkınma yolculuğumuzda hiç kimseyi arkada bırakmayan toplum vizyonu ile hareket etmeye devam edeceğiz. Değerli konuklar, kimseyi geride bırakmamak için bakanlık olarak durmadan, yorulmadan çalışıyoruz. Bu hizmetleri anayasayla güvence altına alınmış pozitif yaklaşımın bir gereği olarak görüyoruz. Hakkı sahibine teslim etmek olarak görüyoruz. Anayasal bir sorumluluk olmanın yanı sıra bu hizmetleri hakkı sahibine teslim etmek bizim kadim kültürümüzün, inancımızın da bir gereği. Bizim inancımızda insan eşrefi mahlukattır. İnsan yaratılışındaki özellikleri dikkate alınmaksızın ırkı, rengi, cinsiyeti önemsizdir. İnsan varoluş itibariyle eşrefi mahlukattır. Engelli ya da engelsiz olması hiçbir şeyi değiştirmez. Dolayısıyla biz yaratılışımızdan gelen o insanın eşrefi mahlukat olma özelliğinin aslında karşılığını insana teslim etmeye çalışıyoruz. Hakkı insana teslim etmek derken kastettiğimiz şeylerden birisi de bu yaratılış özelliklerinden kaynaklanan ayrıcı vasfıdır. İnsan eşrefi mahlukattır ve dolayısıyla insanın hiçbir özelliği onun bu öncelikli halini ortadan kaldırmaz. Engelli olma halinin dezavantajlarını azaltarak engelli vatandaşlarımızın potansiyelini ülkemizin kalkınmasına aktarmaya çalışıyoruz. Bu inançla inşallah önümüzdeki günlerde daha da çok çalışacağız. Sözlerime son verirken çok kıymetli belediye başkanımıza, Sincan Belediye Başkanımız Sayın Murat Ercan'a işbirliği için çok teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte açılışını gerçekleştirdiğimiz Sincan Otizm Aktif Yaşam Merkezimizin otizmli vatandaşlarımıza ve ailelerine iyilik, sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum.
Otizm spektrum bozukluğu olan bireylere yönelik bugün ilan ettiğimiz ikinci ulusal eylem planımızın da çalışmalarımızı bir adım daha öteye götüreceğine inanıyor. Hepinizi tekrar saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyoruz. Kurdele taktığınız için bir süre daha.
Bireylerimize, ailelerine hayırlı olsun. Bismillah diyelim.